Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Life oynayacağız. Şimdi Toca Life'a girelim. Bilmiyorum ya. Ne oldu? Şimdi. Arkadaşlar bu arada yeni tablet kalemi aldım. Elimde normalde böyle çok oynamıyor. Ha, Allah. Şöyle basıyorsunuz. Giriliyor. Saat var. Saat yükleniyor. Oyuna girdim mi? Girdim. Evet. Ay çok seviyorum. Arkadaşlar Toca Life çok seviyorum bu arada. Arkadaşlar isterseniz ıı, şey de çekebilirim. Brawl Stars. İsterseniz yorumları yazarsınız. Şimdi evime girdim. Arkadaşlar diğeri bu arada arkadaşım, ev arkadaşım kendisi yaptı. Ben de onda, o da Toca Life oynuyor. Ben de onun Toca Life'ından kendime ev yaptım. Çok güzel oldu. O ilk bitirdi evini. Onu gösteremiyorum maalesef çünkü istemiyor. İstemediği için göstermiyorum. Şu çizgiler buraya böyle şey yapmak için koyulmuş. Neyse. Yükleniyor. Şimdi baba kalksın. Ay baba kalkacak. Hadi aşkım hadi kalk. Hmm. İşe geç mi kaldım? Hayır hayır kalmadın. Hadi şey Aysima'dan şimdi üst isteyelim. Tamam bekleyin hemen getireceğim ben şimdi. Hmm, iş kıyafeti bu değil mi? Evet. Giy bakalım. Bunu götürelim buraya. Çantasını da verelim. Al bakalım. Oh. Pardon. Görüşürüz. Görüşürüz. Kızları uyandır. Tamam uyandırırım. Kızlar hadi kalkın. Bunu şuraya koy. Kızlar hadi kalkın. Uyu kalktım. Ben kalktım. Anne bugün okul var mı? Yok. Yok galiba değil mi anne? Evet kızım yok. Tamam. O zaman biraz da uyuyalım mı? Olmaz, baban işe giderken kaldırdı çocukları, o yüzden kaldırdı. İyi tamam tamam.
Hadi bakalım üstlerini değiştirin. Tamam, şimdi ben değiştiriyorum. Bu olmaz. Bugün bunu da giyeceğim ben. Bu üstümü çok seviyorum çünkü. Tamam, hadi geç bakalım içeri. Birazdan arkadaşın yatıya gelecek. Yes, hangisi? Bekle sevdiğin arkadaş. Ben kendime ona yatağa vereceğim. Ben hmm, ben de arkadaşıma yatıya kalabilir miyim o zaman anne? Tamam. O zaman tamam, ben de izin veriyorum. Bugün ben de seninle gelirdim ama bugün arkadaşım yatıya gelecek. O yüzden hop. Tamam, ben de üstümü giyeyim. Şu an üstümü hazırlayayım. Ben hemen. Şimdi şu çantamı hazırlayalım. Şunu açalım. Ee, geceliğim tamam. Şimdi gezmeye gideriz. Bunu koyalım. Şimdi şunu giyelim ben şu an gitmek için. Şunu da koyalım. Bunu giyeyim ya da. Tamam. Bunu da koyalım. Ve şu üstüme de koyalım. Bir dakika. Bu ev normal böyle evde giyerim bunu. Bu geceliğim. O da gezmeliyim. Bunu şöyle kalsın. Tamam. Ha, en sevdiğim oyuncağımı almayı unuttum. Abla benim çantamla aynı bak. Evet. Aynısı. Hadi bak, içi de açılıyor. Seninkini açılmıyor. Evet. Hadi görüşürüz. Görüşürüz ablacık. Görüşürüz. Hadi hadi üstünü giy. Tamam. Gel bakalım. Şimdi hadi kızım sen içeriye geç, ben de üstümü değiştireyim. Tamam annem. Ben de biraz telefon izleyeyim. Kızım sesini kıs. İyi tamam. Neyse ben de başka yere girerim. Hmm. Bugün ben şunu alalım. Durururun. <gasps> Telefon çalıyor. Anne telefon çalıyor. Hı, bakayım.
Alo. Alo. Ha, şey. Şey. E, şey kızımız kızımız şey sizin kıyafetlerden giyebilir mi, biliyorsunuz bizim durumumuzu. Ha tamam tamam kızım. Efendim anne. Arkadaşın kıyafetlerinden giysin mi? Giyer, giysin, bir şey olmaz, tamam. Tamam, görüşürüz görüşürüz. Piu.
Bu ne? Bu kimin?
Birazdan gelecek kedim. Neyse.
Bu kedi nerede?
Ben geldim.
Ne?
Hoş geldin. Hoş bulduk. Ay şununki güzelmiş. Senin de. Hadi değişelim mi? Tamam. Gel seveyim seni. Oo, yeme.
İste.
Tamam. Şimdi gel değişelim üstümdekilerimizi.
Kalem.
Ne?
Tabletle kalemi.
Al bakalım, bu senin olsun.
Sandım.
Tamam, bunu da ben giyeyim. Bu da benim mi? Evet. Al bakalım. Giy. Tamam. Gel gel. Biraz oyun oynayalım. Tamam.
Aysima azıcık daha şunu çamaşır saldıracağım.
Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.